Merhaba sevgili dostlar. Bugün sizlerle çok önemli bir konu üzerinde konuşacağız. Çocuklarda özgüvenin ilk tohumları ve akran zorbalığı. Bununla ilgili birçok deneyim yaşamış olabilirsiniz. Geçenlerde bir danışanım bana şu şekilde aktardı. Hocam, oğlum okulda sürekli içine kapanıyor. Arkadaşları onunla alay ediyor. O sesini dahi çıkarmıyor. Eve geldiğinde ağlıyor. Bana diyor ki, anne ben güçsüzüm galiba. Hocam içim parçalanıyor. Ne yapacağımı bilemiyorum. Oyun rehberliği seansında çocuğu gözlemledim. Arkadaş rollerini kuklalarla canlandırdığında hep sessiz kalan, köşeye çekilen figürü seçiyor. Sonra ona şunu sordum. Sence bu karakter neye ihtiyaç duyuyor? Çocuk hiç düşünmeden cevap verdi. Birinin ona cesur olduğunu söylemesine. Sevgili dostlar, işte özgüvenin tohumu böyle atılıyor. Çocuğun kendini görmesi, duyması ve onaylamasıyla. Psikoloji biliminde de özgüven ilk yıllarda aileden gelen kabul ve destekle gelişiyor. Akran zorbalığı yaşayan çocuklar kendini değersiz hissedebiliyor. Araştırmalar gösteriyor ki özgüveni yüksek çocuklar zorbalığa daha az maruz kalıyor ve yaşadıklarını çok daha net ve sağlıklı bir şekilde ifade edebiliyorlar. Spiritüel öğretilerde de Yaradan her çocuğun kalbine bir ışık tohumu koyar. İlahi mesajı da şu olsa gerek. Sen değerlisin, senin varlığın kıymetli. Özgüven aslında ruhun kendi değerini fark etmesidir. Kurumsal hayatta da mobbing yaşayan yetişkinlerin çoğunda çocuklukta akran zorbalığıyla baş edemedikleri görülüyor. Çocuklukta öğrenilen kendini savunma ve ifade etme becerisi aslında hayat boyu bireyin iş dünyasında, ilişkilerinde, toplum önünde güçlü kalmasını sağlıyor. Bu konuyla ilgili yakında tamamlayacağım kitabım Mobbing İnsan Onuruna Karşı Görünmeyen Savaş kitabımda detaylı işliyorum. Çünkü mobbing aslında çocuklukta temeli atılan zorbalığın yetişkin dünyasındaki bir yansıması. Çocuklara özgüven kazandırmak yarının iş hayatında da mobbingin azalmasına hizmet ediyor.
Bir düşünün. Diyelim ki çocuğunuz arkadaşlarıyla teneffüste oyun oynuyor. Akranları onunla dalga geçiyor. O da diyor ki kendi kendine, keşke şu anda görünmez olsam. Ama sonra eve geliyor, sırtına bir battaniye geçiriyor ve bu benim süper kahramanım. İşte çocukların içindeki kahramanlık aslında hep burada. Biz ebeveynler olarak o kahramanı uyandırmamız gerekiyor. Peki sevgili dostlar, çözüm önerileri nelerdir? Dinleyelim. Çocuklarımızı yargılamadan dinleyelim. Bu saçma demeyin. Hislerini onurlandırın. Onları cesaretlendirin. Ona güçlü yönlerini hatırlatın. Sen çok yaratıcı birisin. Senin kalbin çok şefkatli. Role play'ler yapabilirsiniz. Evde küçük canlandırmalar yapabilirsiniz. İşte biri sana haksızlık ettiğinde nasıl cevap verirsin? Oyunları oynayabilirsiniz. Özgüveni büyütür bu oyunlar. Öğretmenleriyle, mentörleriyle, rehberlik servisiyle mutlaka iletişim halinde olun. Zorbalığı görmezden gelmeyin. Okul ile işbirliği yapın mutlaka. Ve tabii ki profesyonellerden, bizlerden destek alabilirsiniz. Çünkü birçok kişi bunu yaşıyor. Bir rehberle çalışmak hem çocuğu hem de aileyi güçlendiriyor. Ve tabii ki dua. Sevgili Yaradanım, çocuklarımızın kalbine cesaret tohumu ek. Onların özgüvenini senin ışığında büyüt. Onlara şefkatle rehberlik etmemizi, seslerini onurlandırmamızı nasip et. Sevgili dostlar, bugünün kolektif niyeti şu olsun mu? Ben çocuğumun kalbine özgüven tohumu ekiyorum. Onu şefkatle büyütüyorum. Bugün sizlerden ricam yorumlara şunu yazabilir misiniz? Çocuğunuz hangi güçlü yönü daha çok desteklemek istiyorsunuz? Yani çocuğunuzun hangi güçlü yönünü daha çok desteklemek istiyorsunuz? Ona nasıl bir destek verebilirsiniz? Ya da kendi çocukluğunuzda zorbalığa karşı size hangi cümle güç verdi? Unutmayın sevgili dostlar, özgüven bir günde doğmaz.
O küçük küçük tohumlarla büyür. Ve o tohumların en değerlisi ebeveyn şefkati. Andenin ışığında hep birlikte büyüyelim. Işığımız daim olsun. Şükürler olsun. Çok daha fazlası lütfen ve tabii ki bundan daha iyisi nasıl mümkün? Teşekkürler.